Donmuş ırmağın iki yakası karanlık ladin ağaçlarıyla kaplıydı. Rüzgar dalların üzerindeki kar örtüsünü az önce sıyırmıştı. Gitgide silinen gün ışığı altında ağaçlar kopkoyu, korkunç karaltılar halinde birbirlerinin üzerine doğru abanıyorlarmış gibi görünüyordu. Cansız, kımıltısız, acı bile duyulamayacak kadar ıssız ve soğuk olan bu yabani ülke üzerine ağır bir sessizlik çökmüştü. Gizliden gizliye acı çınlayan bir kahkaha gizliydi sanki. Tüm acılardan daha korkunç, buz gibi soğuk, bir sfenks gülümseyişi kadar donuk, zorunluluk kadar tutkulu bir kahkaha. Acımasız, uçsuz bucaksız bir sonsuzluk, yaşamla ve yaşama çabasının gereksizliğiyle alay ediyor gibiydi sanki. Kuzeyin o saf, o durdurak tanımayan buz gibi vahşetiydi bu. Ama yine de bir yaşam vardı bu yabancı topraklarda. Hem de öyle kolay kolay pes etmeyen, direngen bir yaşam. Çünkü kurda benzer bir köpek sürüşü donmuş, ırmak yatağı boyunca güç bela ilerlemeye çalışıyordu. Hayvanların sık tüylü postları buz tutmuştu. Ağızlarından yoğun bir buhar demeti çıkıyor. Soluklarının havaya karışmasıyla incecik buz taneciklerine dönüşüp tüylerine yapışması bir oluyordu. Kayışlarla bağlı oldukları bir kızağa koşulmuşlardı. Kızak gövdesi sağlam ağaç kabuklarından yapılmıştı. Karların üzerinde ayakları olmaksızın kayıyordu. Kızağın ucu önünde dalga dalga yayılan yoğun kar yığınlarını kenara doğru savurup dağıtacak biçimde yukarıya kalkık olarak yapılmıştı. Kızakta ince uzun bir tabut vardı. Ayrıca battaniyeler, bir balta, bir kahvedenlik ve bir de tava bulunuyordu. Uzun tabutun kapladığı yer hayli fazlaydı. Köpeklerin önü sıra bir adam ilerliyordu. Kızağın ardında ikinci bir adam daha vardı. Her ikisi de geniş kar ayakkabıları giymişlerdi. Gerçi kızaktaki tabutta başka bir adam daha vardı ya. Onun çilesi çoktan sona ermiş, dünyadan elini eteğini çekmişti artık. Yabani kuzey ülkesinin soğuğu karşısında yenik düşmüştü. Bir daha kımıldayamayacak durumdaydı. Sıfırı tüketmiş halde kıpırdamaksızın kalıp gibi yatıyordu öylece. Hareketi sevmezdi çünkü soğuk. Yaşam demek hakaret demektir ona göre. Yaşam harekettir çünkü. Oysaki soğuk, hareketin her türlüsünü kötürümleştirmeye kararlıdır. Sular denize dökülmesin diye ırmakları dondurur, ağaçların ta iliğine kemiğine işler, öz suyunu dondurup kurutur. Ama asıl insanoğluna düşmandır o. Çünkü insan yaratıkların en devingenidir. Durağanlığa karşı sürekli bir başkaldırma içindedir. Ve işte bu nedenledir ki soğuğun özellikle yere sermeye can attığı bir yaratıktır. Hala canlı kalmayı başarabilmiş olan iki adam, biri kızağın önünde, öbürü ise arkasında, yılmadan, umutsuzluğa düşmeden yollarına devam etmekten geri durmuyorlardı. Kalın kürklere, yumuşacık derilere sarılmışlardı. Kirpiklerini, yanaklarını ve dudaklarını donmuş soluklarıyla püskürttükleri buz zerrecikleri kaplamıştı. Öyle ki suratları suratlıktan çıkmış, yüz çizgileri iyiden iyiye belirsizleşmişti. Bu görünümleriyle korkunç maskeler takmış birer mezarcı, düşler evrenine ölülerini gömmeye giden ürkünç umacıları andırıyorlardı.
Gel gelelim ikisi de insandı işte. Bu hiçlik, ıssızlık ve tehlike evreninden geçerek kendilerine uzayın boşlukları kadar uzak, yabancı ve ölü gibi görünen dünyaya kafa tutan ufacık birer serüvenciydiler. Hiç konuşmadan ilerliyorlardı. Çünkü hareket etmek için gerekli olan gücü yitirmemek, bu nedenle de boşuna nefes tüketmemek zorundaydılar. Çevrelerini saran ağır sessizlik, tıpkı deniz dibindeki dalgıcın üzerine basınç yapan su kütlesi gibi ruhlarını eziyordu. Bu sessizlik, uçsuz bucaksız sonsuzluğun ve kaçınılmaz zorunluluğun olanca ağırlığıyla üzerlerine yükleniyor. Ruhlarını ta derinden kavrayarak benliklerine işliyor. Dünya nimetlerine olan aşırı tutkularını, gelip geçici coşkularını, uçarı heveslerini ezerek son damlasına kadar posasını çıkarıyor. Büyük ve yenilmez doğa güçlerinin parmağında oynattığı zavallı akılları ve yetersiz bilgileriyle onları ufacık birer güneş lekesine döndürüyordu. Bir iki saat geçti. Pek kısa süren günün can çekişen ışıkları silinmeye yüz tutarken uzaklardan hafif bir çığlık yükseldi. Bir anda havaya dağılıp yankılandıktan sonra yavaş yavaş eriyip söndü. Eğer bu acılı çığlıkta bir vahşet ve açlık havası bulunmasaydı, yitik bir ruhun iniltili yakarışı sanılabilirdi. Öndeki adam başını arkaya çevirdi, arkadaşıyla göz göze geldi. İnce uzun tabutun üzerinden anlamlı anlamlı kafa salladılar birbirlerine. Çok geçmeden sessizliği bir bıçak gibi yırtan ikinci bir uluma daha işitildi. Adamlar bu seslerin daha demin arkalarında bıraktıkları kar çölünden kopup geldiğimi anlamışlardı. Derken aynı yönden bir üçüncü uluma daha yükseldi. İkincisine verilen bir yanıltı, sanki bu ve onun azıcık solundan gelmişti. Öndeki adam peşimize takıldılar Bill, dedi.
Sesinin tonu boğuk ve ürkekti. Sanki konuşurken büyük bir güç harcamak zorunda kalıyor gibiydi. Arkadaşı, et kıtlığı var karşılığını verdi. Günler var ki tek bir tavşan izi bile görmedim. Başka bir şey konuşmadılar. Kendilerini izleyenlerin ısrarlı ulumalarına kulak kesilmişlerdi. Ortalık kararınca köpekleri ırmak boyundaki ladin koruluğuna hayladılar, kampı orada kurdular. Ateşin hemen kıyısındaki tabut hem oturmak hem de yemek yenilecek bir yer işine yarıyordu. Ateşin arkasındaki kurda benzeyen köpekler kendi aralarında hırlaşıp dalaşıyor ama bulundukları yerden ayrılarak karanlığa dalmayı göze alamıyorlardı. "Şunlara bak," Henry dedi. "Nedense kampı bırakıp gitmeye çalışmıyor bunlar. Garip şey doğrusu." Henry içine bir buz parçası attığı ibriği ateşe sürerken başını salladı. Sonra işini bitirip tabutun üzerine oturdu, yemeğini yemeye başlayıncaya dek hiç konuşmadı. Postun pahalı olduğunu ve onu nerede kurtarabileceklerini biliyorlar elbet. Kolay kolay kurtlara yem olmaz onlar, tersine yerler. Pek akıllıdırlar. Bill başını sallayarak, "Bilmem ki valla, umarım öyledirler," dedi. Arkadaşı başını kaldırıp şaşkınca baktı. "Bizim köpeklerin akıllarını beğenmediğini ilk kez işitiyorum senden."
Bill ağzına attığı fasulyeleri ağır ağır çiğnerken, "Dinle Henry," dedi. "Köpeklere yem verirken nasıl gürültüyle itişip kakışıyorlardı, işittin ya." "Evet," diye onayladı. "Her zamankinden fazla huysuzluk ettiler." "Kaç köpeğimiz var Henry?" 6. Peki ama... Bill sözlerinin önemini vurgulamak istercesine bir an sustu, sonra ağır ağır sürdürdü. "Evet, 6 köpek var diyordum ben de. 6 balık çıkardım, köpek başına birer balık verdim ama yine de biri açıkta kaldı. Yanlış saymışsındır canım." Bill, "Yok, daha neler" diye diretti. 6 köpeğimiz var diye tuttum 6 tane balık çıkardım ama gel gör ki tek kulak balıksız kaldı işte. Sonra gidip bir tane de ona getirdim. İyi ama Bill, topu topu 6 köpeğimiz var. Nasıl olur? Henry, hepsi köpekti diyen yok ki sana. Balık verdiğim hayvanlar 7 taneydi. Henry yemeğini bıraktı. Ateşin arkasında duran köpeklere bakarak saydı. Al işte, hepsi hepsi 6 tane. Bill soğukkanlılıkla üsteledi. Evet, yedincisinin az önce karların üzerinde hoplaya zıplaya kaçıp gittiğini gördüm. Ben saydığımda 7 taneydiler. Henry acımalı gözlerle arkadaşına baktı ve "Şu yolculuk bir bitse öyle sevineceğim ki" diye homurdandı. Ne demek istiyorsun yani? Bana kalırsa kızaktaki tabut sinirlerini bozdu senin. Hayal görmeye başladın. Hepsi bu. Bill, hani bunu da düşünmedim değil bak dedi. Ama köpeklerden birinin kaçtığını görünce gidip karların üzerine bir göz attım. Bir takım ayak izleri buldum. Sonra döndüm bir daha saydım. 6 taneydiler. İzler duruyor, istersen bak da gör. Henry sesini çıkarmadı, yemeğini yemeye koyuldu yine. Son lokmasının üzerine kahvesinden bir yudum daha aldıktan sonra elinin tersiyle ağzını sildi ve "Öyleyse" diye söze başlayacak oldu. Ama tam o sırada karanlığın içinden kopup gelen uzun, acılı bir ulumayla sözü yarıda kaldı. Susup kulak kabarttı. Sonra eliyle ulumanın geldiği, yeldiği yönü göstererek "Bunlardan biri mi diyorsun yani?" diye sordu. Bill evet gibilerden kafasını salladı. Böyle olmasın da nasıl olsun? Köpeklerin nasıl huysuzluk ettiklerini, dalaşıp durduklarını sen de işittin işte. Şu adam bile bizden daha şanslı, hem de bizim hiçbir zaman olamayacağımız kadar şanslı. Biz ölünce cesetlerimiz ite kurda yem olmasın diye mezarlarımıza bir iki taş koyacak kimse çıkacak mı acaba? Orası öyle, bizim onun gibi ne onca paramız, pulumuz var, ne de onca hısım akrabamız. Cenazemizi uzak bir ülkeye göndertmek kim? Biz kim? Benim asıl akıl sır erdiremediğim şey, ne biliyor musun Henry? Şu herif bir eli yağda bir eli balda yaşayan bir lordtu değil mi? Peki şimdi burada ne işi var? Bu Allah'ın belası vahşi ülkeye hangi akla hizmet etmiş de gelmiş, anlayan beri gelsin.
Henry, "Al benden de o kadar," dedi. Kendi memleketinde kalsaydı gül gibi yaşayıp gider, sonra da rahat döşeğinde ölürdü. Bill tam ağzım açıp yanıt vereceği sırada duraladı, kendilerini dört bir yandan bir duvar gibi çevreleyen karanlığı gösterdi. Yoğun karanlığın içinde hiçbir şey görünmüyordu, yalnızca kor gibi parıldayan bir çift göz fark ediliyordu. Henry başıyla bir ikinci, derken bir üçüncü çift göz daha gösterdi arkadaşına. Kampın yanı yöresi kor gibi yanıp sönen gözlerden oluşan bir halkayla çepeçevre sarılmıştı. Bu yalaz yalaz yanan ışık lekeleri kimi zaman kıpır kıpır ediyor, bir görünüp bir siliniyor, sonra yeniden ışıldamaya başlıyordu. Köpeklerin huysuzluğu giderek artmaya başlamıştı. Ani bir korkuyla ateşe yaklaşıyor, adamların ta burunlarının dibine sokuluyorlardı. Hele içlerinden biri paniğe kapılarak ateşe öyle fazla sokuldu ki içine düştü. Düşer düşmez de acı ve korkuyla havladı. Aynı anda kavrulan tüylerinin kokuşu kapladı ortalığı. Bu sırada yanıp sönen kor gözlerden oluşan çemberde bir takım kıpırdanmalar oldu. Hatta bir an için geriledi. Ne var ki köpeklerin huzursuzluğu yatışır yatışmaz yine eski yerlerine döndüler. Cephanemiz de aksi gibi tam bitecek zamanı buldu Henry. Bill piposunu söndürmüştü. Yemekten önce yere serdikleri ağaç dalları üzerine kürklü yatakları ve battaniyeleri yerleştiren arkadaşına yardım ediyordu. Henry arkadaşına hak verir gibilerden şöyle bir homurdandıktan sonra makosenlerinin bağcıklarını çözmeye koyuldu. Kaç kurşunumuz kaldı? Bill, 3 diye karşılık verdi. Ah be, şimdi 300 tane kurşunumuz olacaktı ki bu kahrolası hayvanların burunlarından fitil fitil getirecektim. Kor gibi parlayan gözlerin oluşturduğu çembere doğru yumruğunu öfkeyle salladı. Sonra makosenlerini çözüp ateşin hemen kıyısına yerleştirdi. Hiç değilse şu soğuk bir kırılsaydı bari, diye devam etti. 2 haftadır sıfırın altında 50 derece. Keşke çıkmasaydık şu yolculuğa Henry. Durumumuz hiç de iç açıcı değil doğrusu. İçim içimi yiyor. Yolculuğumuz sona erse de seninle McGurry'e gidip sıcacık ateşin karşısında bir pişpirik çevirsek. Ha? Henry yatağına girerken homurdanmakla yetindi. Tam uykuya dalmak üzereydi ki Bill yine seslendi. Bak ne diyeceğim Henry. Hani şu balık yiyen davetsiz konuk var ya, bizim köpekler işte ona ne diye saldırmadılar ha? Ne dersin? Hay Allah, gel de çık işin içinden. Ne yalan söyleyeyim, korkutuyor bu beni. Arkadaşı uyku sersemliğiyle homurdandı. Amma uzattım be Bill, pireyi deve yapmaya birebirsin hani. Eskiden hiç böyle değildin. Çeneni kapat da uyu artık. Şöyle bir güzel uyku çektin mi sabaha hiçbir şeyciğin kalmaz. Mideni bozmuş olacaksın herhalde, bütün sıkıntın bu.
Aynı örtünün altında yan yana yatıp horul horul uyumaya başladılar. Ateş gitgide ufalıp azalırken kamp çevresindeki kor parçalarını andıran gözlerin oluşturduğu çember de her an biraz daha daralıyordu. Köpekler birbirlerine sokulup sıkış tıkış oluyor, yaklaşan parıltılara gözdağı vermek istercesine hırıldıyorlardı. Hırıltılar bir ara adamakıllı artınca Bill uyandı. Arkadaşını uyandırmamaya çalışarak yavaşça yerinden doğruldu. Ateşi birkaç parça odunla besledi. Alevler yeniden yükselince parıldayan gözler geriledi. Derken Bill'in gözü köpeklere ilişti. Birbirlerine iyice sokulup tortop olmuşlardı. Şaşkın şaşkın gözlerini ovuşturup bir daha baktı, sonra yeniden battaniyesine gömülüp yattı. "Hişt Henry! Henry be!" Kan uykusundan uyandırılan Henry, "Yine ne var, ne oluyor?" diye homurdandı. "Hiçbir şey. Yalnız yine 7 oldular. Şimdi saydım." Henry uyku sersemliğiyle yarım yamalak bir şeyler homurdandı, sonra yine horuldamaya başladı. Ertesi sabah ilkin Henry uyandı ve arkadaşını uyandırdı. Saat 6 olmuştu ama ortalığın ışımasına henüz 3 saat daha vardı. Karanlıkta gidip gelmeye, yemeği hazırlamaya koyuldu. Bu arada Bill de örtüleri, battaniyeleri denk yapıp kızağa yerleştirdi. Birden arkadaşına dönüp damdan düşercesine sordu. "Henry, kaç köpeğimiz var demiştin sen?" 6. Bill zafer kazanmışçasına atıldı. "Yanılıyorsun. Ne yani, yine mi 7 oldular diyorsun?" "Yo, 5. Neden dersen biri toz olmuş." Henry bir küfür savurdu, kahvaltıyı hazırlamayı yarım bırakarak hışım köpeklerin yanına gitti, tek tek saymaya başladı. "Haklısın Bill," dedi. "Şişko kayıplara karışmış. Ara ki bulasın. Öyle bir toz olmuş ki iz miz hak getire. İzi mi kalır zavallının? Diri diri yutmuşlardır onu. Kalıbımı basarım ki o Allah'ın belası yaratıklar hayvancağızı yutarken hala havlamaya devam etmiştir." Bill, "O hayvan da bildim bileli aptalın tekiydi," dedi. "Canım, aptal da olsa bile bile ölümüne koşacak değil ya bu hayvan." Henry bunları söylerken sanki her birinin huyunu suyunu anlamak istermişçesine köpekleri tek tek süzüyordu. Sonra, "Hiç kuşkum yok, hiçbiri ölümüne susacak kadar budala değildir." Son, diye ekledi. Bill de arkadaşıyla aynı görüşteydi. Orası öyle, sopayla kovsan bile yine de uzaklaştıramazsın onları ateşin yanından. Ama bu şişko bana kalırsa biraz aptalcaydı. Dondurucu kuzey ülkesinde yapılan yolculuk sırasında yok olan bir köpeğin ardından söylenenlerin hepsi bu kadarcıktı. Daha nice köpeğin ya da insanın ardından belki ancak bu kadar söz söylenirdi.